Okuduğumuz fünun-u müsbete bizim kriterlerimiz açısından sağlam bir blokaj oturmamıştır. Nasıl olacaktır bu? Günümüzün ilim yazarları, ilim felsefesinin yazarları, ilim tarihinin yazarları, merhum Recai'den Hüseyin Nasr'a kadar, Garudi'ye kadar ilmin Müslümanlaştırılması, ilmin transferi, Müslümanların ilmi alması, ilme İslâmî buud kazandırılması gibi bu mevzuda nazariyeler, hipotezler üreterek bir yaklaşım, bir ulaşma, neticeye ulaşma yolu, zemini hazırlıyor, merdiveni kurmaya çalışıyorlar. Fakat zannediyorum bu ilim oturduğu zeminde, oturduğu sürece bunu Müslümanlaştırmak mümkün değildir. Belki bir ölçüde Müslümanlar mevcut kriterleri ellerinin tersiyle itecekler. Hayır, Einstein'a senin fizikte dediğin şu şey, bunu da ben kurcalamaya alıyorum. Bu meseleyi de şu anda laboratuvara çekiyorum. Burada onunla da hesaplaşacağım demedikten sonra zannediyorum biz bize göre bir neticeye gidemeyeceğiz. Bugün yapılan şey Karl Marx'ın Hegel monizmine karşı o ruhi külliyi sırtı yerde yatan bir hayvan şeklinde tasavvur ediyordu. Öyleydi yani. Maddeye dıştan müdahale eden bir mana, sahri bir ruh şeklinde düşünüyordu. Bu işin doğrusu şuydu, yani bu sırt üstü yatan hayvanın ayaklar üzerine doğrulması lazımdı. Yani madde hangi safhada olursa olsun, nasıl bir keyfiyet alıyorsa maddenin o safhada bulunmasının hususiyetidir şeklinde izah ederek ona kendine göre sözde bir asıl hüviyet kazandırıyordu. O doğru veya eğri, herhalde şimdilerde eğri olduğu ortaya çıkıyor. Üstadının düşünceleri de ayrı bir yanlışlıktı. Yani monizm de ayrı bir yanlışlıktı. Zaten bir yanlıştan başka bir yanlışa, doğruya gidilmez, yanlışa gidilir. Çağın büyük insanı diyor ki, yani yanlış vesilelerle doğru bir maksada ulaşılamaz. Doğru maksadın vesileler de doğru olması lazım. Yanlış yolla doğru bir yere, doğruların vardığı bir yere gidilmesi mümkün değildir. Öyle olsaydı ehli dalalet hep cennete giderdi. Oysa ki Allah bir ok koymuş, onlara cehenneme giden yolları gösteriyor. Neyse, burada mevzumuz o da değil. Şimdi bütün bunların değişmesi lazım. Siz bunlara açılırken, her şeyi kurcalarken, hatta size ait meseleleri de kurcalarken, bu iş üst seviyede akademisyenler tarafından ele alınacaktır.
Ve böyle bir ele alma keyfiyeti tahakkuk ettirileceği ana kadar da biz fünunu müsbeteden istifade adına dualizmden kurtulamayacağız. İki ruhlu gibi yaşayacağız. İlme böyle bakacağız, dönüp kendi meselelerimize böyle bakacak, yaklaştıkları yerleri düşünecek ve sonra bir kısım suni değerlendirmeler çıkaracak, başkalarını anlatmaya çalışacağız. Oysa ki meselenin aslı şudur. Şu kainat Allah'ın kudret, irade, meşiyet ve ilmiyle meydana getirilmiş bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim de bu kainatı bir kitap şeklinde meydana getiren Allah'ın o kitap adına beyanıdır. Bunlardan birinci kitap ona fizik, kimya, matematik, astronomi, astrofizik gibi ilim dalları mevzu teşkil eder. İkinci kitap Müslümanların düşünce hayatından inanç hayatlarına, inanç hayatlarından ameli hayatlarına, ondan cennetin haritasına kadar değişik şeyler ihtiva eder. Bu iki kitabın birbirine zıt olması düşünülemez. Ve çağın insanının yakaladığı önemli düşüncelerden bir tanesi de budur. Evet, mevsim bir gün gelecek, üniversitede aşılacak dedim. Bağışlayın, baş ağrıttım. Siz yüksek seviyedeki akademisyenleriniz de akademik çalışmalara gireceksiniz. Nereden nereye kadar? Kelamdan fıkha kadar, ondan hadise kadar. Elbette bilgisayarı siz de kullanacaksınız. Kompütürleri siz de kullanacaksınız. Ricali bir kere daha tanıyacaksınız, gözden geçireceksiniz. Buhari'nin gözünden kaçmış olabilir, Müslim'in gözünden kaçmış olabilir. Ama kompütür bit yeniklerini bulur çıkarır ortaya. Bir yerden değilse bir başka bir yerden bir bit yeniği vardır, bulur çıkarır. Ve nitekim İmam-ı Buhari'nin gözünden kaçanı Darekutni bulup çıkarmıştır. Hakim çıkarmıştır, Müstedrek sahibi. Beyhakî çıkarmıştır, daha niceleri çıkarmıştır ve çağımızda Hindistan'da yetişen şu yanlış, bu eğri yanları olabilir. Fakat bir kısım eğrileri tespit edip çıkarmışlardır. Buhari'nin büyüklüğü, Müslim'in büyüklüğü, bunlar bir taraftan dillere destan, bir taraftan da kıyamete kadar bütün ehli İslamca müsellem şeylerdir. Onlar bizim için kudvedir. Dokunulmaması gerekli olan insanlardır. Ama bu meselelerin yeniden bir kere daha ele alınması, gözden geçirilmesi lazımdır. O istikamet arz eden, istikamet endamlı eksende diyelim. Kitaptan çağın ser rehberinin rehber düsturlarına kadar uzanan çizgide araştırmalarınızda, tespitlerinizde ve keşiflerinizde çağı yakalayacak ve asrınızla hesaplaşacaksınız. Mesele sadece bir cennete götürme meselesi değil, giderken dünyanızın kapılarını ardına kadar cennete açık bırakma meselesidir.
İlminizle, irfanınızda arkada bıraktığınız, kültürünüzle yaptığınız şeyle, tesis ettiğiniz hayatınızda onu herkesin hüsnü kabul göstereceği bir şey haline getirecek ve arkadan gelenlere bir miras olarak bırakıp öyle gideceksiniz. Bu da çok üst seviyede bu meselelerin ele alınmasına vabestedir. Avamca olmaz bu mesele.